Bu adam bu yüzden evini vermiyor bir daha öğrenciye. Tunca'nın yeni videosu. Tüm zamanların en iyi oyunu.
puanla, doksan dokuz puanla,
Buna bakalım, sonra Silent Hill geçelim işte. Bir daha Tunca abi doksan dokuz desin mi?
doksan dokuz puan, doksan dokuz puan, doksan dokuz puan, doksan dokuz, doksan, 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 doksan dokuz, doksan dokuz puan, doksan dokuz, doksan dokuz puan, doksan dokuz, doksan dokuz puan, doksan dokuz puanla, doksan dokuz puanla,
Bir daha desin. Tunca abi sürekli doksan dokuz puanla deyince beni approve'luyor gibi hissediyorum böyle. Sanki ben doksan dokuzluk bir insanım gibi.
doksan dokuz puanla
Teşekkür ederim Tunca abi. Keşke Tunca abi bana doksan dokuz puanlık bir insansın dese.
hala Metacritic'te tüm zamanların en yüksek puanlı oyunu olarak zirvede yer alan Ocarina of Time, gelmiş geçmiş en iyi oyunlar listelerinde kendine en çok yer bulan ve çoğunlukla bir numaraya yerleştirilen bir oyun. Ya Allah aşkına sizce böyle gözüken bir çocuk oyunu dünyanın en iyi oyunu veya dünyanın en iyilerinden biri falan olabilir mi?
Gene başladı.
Olamaz.
Olamaz, bok gibi.
Çünkü bu abartılmış basit bir çocuk oyunu.
Ne bu? Çocuk oyunu.
Çocuk oyunu bu. Çocuk küçük bir çocuğum var. Zelda'yı çok seviyorum. Amerikalılar bunlarla büyümüş tabi. Abarttıkça abartıyorlar. Şişir oh. O kadar büyük oyun olsa biz de bilirdik yani. Türkiye'de de konuşulurdu.
People cringe oyun man.
İçerik üreticilerin de oyuncuların da konuştuğu, önem verdiği bir oyun olmadı burada. Bu oyuna değer veren insan sayısı az ülkemizde. Kimsenin umurunda değil zaten.
Tırt.
Çünkü abartılmış bir çocuk oyunu. Bu oyunu geliştirirken oyun dünyasında daha önce bir örneğini görmedikleri sorunlara çözüm bulmaları gerekiyormuş güya. İlla övecekler ya, şişiriyorlar. Neymiş? İki boyutlu oyunlardan üç boyutlu oyunlara geçiş yeni başlamış ve ilk örnekler de birçok açıdan yetersizmiş. Referans alabilecekleri en ideal oyun da yine Nintendo tarafından geliştirilen Super Mario altmış dörtmüş.
Bu da çocuk oyunu.
Analog kullanımı, kamera kontrolü ve bölüm tasarımlarıyla üç boyut içerisinde neyin nasıl yapılabileceğine dair temel şablonu oluşturmuş Super Mario altmış dört. Mario'yu da bir iki şey yaptı diye arada böyle şişirmişler yani. Nintendo Ocarina of Time'ı geliştirirken Super Mario altmış dörtteki tecrübelerinden sıklıkla faydalanmış ama Zelda ve Mario yapı olarak farklı oyunlar. Yani en bariz farkların başında dövüş mekanikleri geliyor. Ocarina of Time bu konuda Super Mario altmış dörde kıyasla çok daha kapsamlı dövüş mekaniklerine sahipti ve üç boyutlu alanda karakteri belli bir yöne doğru hareket ettirirken aynı anda hareketli düşmanlarla savaşmak zordu ve oyuncular için pek hoş olmayan bir karmaşaya sebep oluyordu.
No shit. Gene geldi enayi adam.
üç boyutlu oyunlarda karakteri istediğin yönde rahatça hareket ettirmeyi daha yeni yeni çözerken işin içine bir de hareket eden kalabalık düşman gruplarıyla falan savaşmak girince geliştiricilerin beyinleri iyice yanmış.
Nintendo'nun enayisi.
Ulan biz ne yapacağız demişler. Bu konuda referans Yapabilecekleri bir oyun olmadığı için de bu soruna çözüm bulmak onlara kalmış. Oyunun yönetmenleri çözümü bir sahne gösterisinden ilham alarak bulmuş.
Bu ne lan?
Bir samurayın ninjalara karşı savaştığı bir gösteri izliyorlar ve gösterideki savaşlar hemen dikkatlerini çekiyor.
Hoş.
Samuray tek başına yirmi kişiyle savaşıyor ama düşman ninjalar samuraya aynı anda saldırmıyor. Tek tek geliyorlar. Yani samuray kılıcını savururken yirmi kişiye birden değil, sadece bir kişiye odaklanıyor. He diyorlar, bak bunu oyun içerisinde bir sistem haline getirebilirsek
Acısa çerezlik bir video.
Acısa.
yırtarız. Ve böylelikle uzun yıllar boyunca birçok aksiyon oyununda kullanılan, günümüzde de hala varlığını sürdüren hedefe kilitlenme özelliğini oyun dünyasına kazandırıyorlar.
He?
Tek bir tuşla bir karaktere veya nesneye kilitleniyorsunuz. Ondan sonra nasıl hareket ederseniz edin odağınız hep orada oluyor ve böylelikle savaş dizaynını tertemiz çözüyorlar.
He? Sonra böyle yanında oyunlardan anlamayan bir arkadaşın geliyor, izliyor, diyor ki oğlum bunlar keriz mi? Niye tek tek dalıyorlar? Niye hepsi bir anda dalmıyor? Ne biçim oyun bu?
Üç boyutlu aksiyon oyunu mu yapacaksın? Savaştıracağım bana karakteri. Ha al bak işte böyle yapacaksın diyorlar. Yani o kadar abartmaya gerek yok. Ocarina of Time bulmasa başkası bulurdu. Bunun için bu oyunu övmek, ampulün dünyaya yayılmasını sağlayacak teknolojiyi geliştirdiği için Edison'u övmek gibi bir şey. Ya o yapmasa başkası yapardı.
Crofton Reis.
O kadar abartılacak bir şey değil. Ocarina of Time bin dokuz yüz doksan sekiz yılında önümüze atıldığında çoğu oyun içerisinde sinematiklere yer veriliyordu ama genelde bunun için önceden renderlanmış videolar kullanılıyordu.
<laughs> Doğru.
Ocarina of Time'ın sinematiklerinden sorumlu olan Takumi Kawagoe, oyuncuların oyundan kopup farklı bir dünyadan fırlamış gibi gözüken videolar izlemelerine sıcak bakmıyordu. Oynanış ve sinematik arasında bu kadar fark olmamalı. Daha
Evet ya, ben, ben bir şey diyeyim mi? Bunu mesela yeni yeni açtık yani şu anki güncel oyunlarda. Eskiden çok sinir bozucu bir şey o. Çok can sıkıcı bir olaydı. Ben de çok gıcık oluyordum oynarken böyle. Hani oynuyorsun, bir anda siyah ekran geliyor, sonra inanılmaz detaylı insanlar konuşmaya başlıyor. Ulan diyorsun ki ben neden ben de böyle oynamak istiyorum. Bir öyle oluyordu.
Daha doğal bir geçiş olmalı. Oyuncular kendini sürekli oyunun içinde hissetmeli. Öyle pasif şekilde oturup video izliyormuş gibi olmaz.
Hele hele Need for Speed Most Wanted'da falan film geliyor bildiğin.
Oyuncu sinematik izlerken bile kontrolün kendisinde olduğunu hissedecek dedi ve oyun içi grafiklerle gerçek zamanlı olarak renderlanan oyuncu kontrolünde ilerleyen sinematikler geliştirdi. Ocarina of Time'ın sunduğu sinematik tecrübe çıktığı dönem için gerçekten büyük bir adımdı diye abartıp buradan bile ekmek yemişler.
Evet ya, oyuna dönünce bok gibi geliyor.
Yani yine başka bir oyunun da gayet rahat yapabileceği bir şey. Kontrol cihazının üzerindeki tuşlar belli ama sizin eklemek istediğiniz o kadar şey var ki tuşlar yetmiyor.
Aynen öyle. Baba.
Ne yapardınız? Ocarina of Time bu sorunu şartlara göre işlevi değişen bir aksiyon tuşuyla çözmüştü. Tek bir tuş yeri geldiğinde ata binme, bomba atma, kapı açma, okuma, yuvarlanma gibi çok sayıda eylemi gerçekleştirmenizi sağlıyordu. Ne halt edecekseniz edin, tek bir tuşla halledebiliyordunuz. Bir tuşun birden fazla işleve sahip olması Ocarina of Time öncesinde de kullanılan bir yöntemdi ama bu kadar kapsamlı şekilde kullanıp sistemleştiren ilk oyun Ocarina of Time'dı. Ama yani yine böyle basit bir şey için bu oyunu yüceltmeye gerek yok. Bunlar yapmasa başkası yapardı.
Legend of Zelda serisinin yaratıcısı olan Shigeru Miyamoto, Ocarina of Time'da da yapımcı ve danışman olarak görev alıyordu.
Geldi keriz.
Miyamoto Vahşi Batı filmlerine bayılan bir adamdı ve bu filmler sayesinde aynı zamanda atlara karşı da hayranlığı vardı. Kendisi bir at sevdalısıydı. Bu sevdası onu Super Mario altmış dörde at eklemeyi düşündürmeye kadar götürdü.
At sevdalısı adam.
Ya şu oyuna bir de at mı koysak ya? Ha? Mario'yu ata mı bindirsek? Nasıl olur? Dedi ama sonradan bu fikirden vazgeçildi. Tabi atlar Miyamoto'nun aklından hiç çıkmadı. Ulan bak Mario altmış dörde koydurmadınız, bari şu Zelda'ya koyalım ya. Allah aşkına ya, at olsun şu oyunda, at at dedi ve efsane atımız Epona'ya kavuştuk.
At.
O zamana kadar ata binip seyahat edebildiğimiz benzer yapıda bir oyun yoktu.
Video çok chill. Ama sardı beni.
Yani sırf Miyamoto atçı diye oyuna at eklemişler ama bununla da ilerleyen yıllarda çıkacak oyunlara örnek olmayı başarmışlar.
Çok sardı. Çok güzel video.
Karakteriniz ata mı binecek? Bak işte böyle yapılıyor demişler. Yani iyi güzel hoş, örneği olmadığı için büyük olaymış ama yani daha
Kaç? Ya bir şey diyeceğim. Ocarina of Time kaç senesi? Kaç? Ne zaman oyunu? Hos siktir. Oha! doksan sekizinmiş. doksan sekizinmiş. Oğlum ben var ya. Ben unuttum. Ben unuttum onu. Böyle iki bin, iki bin üç falan vibe alıyordum çok fazla.
yeni yeni üç
Oğlum ne bileyim unuttum. Daldım mı? Çok iki bin üç gibi.
Konuştunuz mu bilmiyorum ama acaba YouTuber'lar yayında güncel videolarında izlenmesinden rahatsız oluyor mudur izlenme düşeceğinden dolayı?
Şimdi şöyle zaten hani şu an bin yedi yüz kişi izliyoruz ama yani büyük yayıncılarda biraz garip olabilir olay. Yani elli bin falan izlenen bir insan. Ya ben izledikten sonra videoları genelde chat'e atıyorum. Hani bir gidin siz de likelayın diye. Elim yani belki rahatsız olan vardır.
D oyunların geliştiği bir dönemde yapmışlar.
Konuşmadık.
Ortamın boşluğundan ekmek yemişler yine.
Ben rahatsız olmuyorum benim videolarım izlenince mesela.
Ocarina of Time yapmasa yine başka bir oyun yapardı. Ocarina of Time'ın fark yarattığını iddia ettikleri bir diğer özellik de iç ve dış mekanları
<laughs> bin iki yüz doksan sekizde mi çıkmış bu oyun?
ile oyunun dünyasının tasarımındaki detay seviyesiymiş.
Yok bin dört yüz. Kafamdaki terletti.
Özgürce gezebileceğiniz açık alanlar sunup bu alanları hem içerik olarak hem de grafik kalitesi olarak bu kadar doyurucu şekilde doldurabilen oyunlara pek rastlanmıyormuş o zamanlar. Ocarina of Time belirli sınırları olan karton bir oyun dünyasından ziyade merak ve keşif duygusunun ön planda olduğu, gerçekten maceraya çıktığınız, bilinmezliklerle dolu büyüleyici bir dünya sunuyormuş.
Pog.
Uzaklara doğru baktığınızda bir dağ mı gördünüz?
Bak.
Gerçekten de o dağa gidebiliyormuşsunuz. O zamanlar için paha biçilmez bir özellikmiş bu.
Oha.
Üç boyutlu yapımlarda oyun dünyası nasıl tasarlanır, içi nasıl doldurulur konusunda ders vermişler. Bakın işte böyle olur demişler. E yani çocuk oyunu olduğu için yapımı daha kolaydır büyük ihtimal.
What the f- doksan sekiz lan.
Çiziyorsun, yerleştiriyorsun işte.
Bu saydıklarım dışında alt metni sağlam hikaye anlatımı, müzik kullanımı, atmosfer yaratma, zindan, bulmaca ve boss dizaynları, oyun içi kullanılan araç gereçler hepsi modern oyunlar için ilham kaynağı olmuş.
Doğru. Haklı.
Hemen hemen her şeyiyle standartları belirleyen bir yapımmış. Modern oyunlar Ocarina of Time'ın izinden giderek yapmış çoğu şeyi. Rockstar Games'in kurucu ortağı Dan Houser bile bir röportajında üç boyutlu oyunlar yapan biri Mario ve Zelda'dan bir şeyler ödünç almadığını söylüyorsa yalan söylüyordur demiş. Abi sen yapma bari ya. Gözünü seveyim, G T A R D R yapan kaç yaşında adamsın ya. Dan Houser bile bu çocuk oyunundan etkilenmiş. Ki kendisi daha sonra iki bin yirmi yılında Rockstar'dan ayrılıyor, onu da söyleyeyim. Bu çocuk oyununu övdüğü için büyük ihtimal kendisini gizli kapaklı şekilde firmadan şutluyorlar.
Kolpa oğlum bunlar. Kolpa.
Daha da detaya insek ineriz ama kabaca Ocarina of Time'ın bu kadar övülmesinin sebepleri bunlarmış. Yani bana biraz abartılı geldi ya, bilmiyorum. Bunları Ocarina of Time yapmasa da başka bir oyun yapardı.
Linkliyorum sizi chat.
Ama bunların hepsini başka oyunlar değil, Ocarina of Time yaptı.
Bebe oyunu ya. Bebe game ya. Bebe gaming. Kopuyor. Çocuk oyunu. Linklendiniz chat. Undertale daha iyi. Oğlum ne alaka ya? Undertale'le bunun ne alakası var ya? Undertale'le bu oyunun ne alakası var? Undertale daha iyi. Shut the fuck up.
Check, check.
<clears throat> Geri geldim chat. Pardon.
Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin yüzde ellisi abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.